Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da gördüğünüz üzere gerçekten reel bazlı büyüyen beş temettü hissesinin incelemesini gerçekleştireceğiz. Yine başlıktan gördüğünüz üzere lot başına temettüsü dolar bazlı büyüyen gerçek temettü hisselerini göreceğiz. Diğerlerinden uzak durmamızın daha sağlıklı olacağı ya da temettü portföylerimizin ağırlıklarının bu beş hissede olmasının daha sağlıklı olacağını düşündüğüm beş tane önemli temettü hissesini bugün konuşuyor olacağız. Bu temettü hisselerinin temettüleri dediğim gibi dolar bazlı büyüyor ve bu da rasyonel büyüdüğünü, reel manada büyüdüğünü ve ana parada da büyümeye doğru zorunda olduğunu bizlere gösterdiğim beş tane şirkettir diyebiliriz. Fakat burada başlamadan önce şöyle bir hatırlatma yapmam gerekiyor. Bugüne kadar geçmiş üç senede, beş senede ya da on senede dolar bazlı büyüyor demek, temettüleri dolar bazlı artıyor demek, gelecek beş senede de, gelecek üç senede de ya da gelecek on senede de kesinlikle dolar bazlı temettülerin artacağı anlamına gelmiyor. Burada bizim yine yapmamız gereken şey faaliyet raporlarını okumak, bilançoları iyi şekilde incelemek, sektörün gidişatından emin olmak ve yatırımcı ilişkileriyle görüşerek şirketin geleceğini tahayyül etmek de çok çok önemlidir. Geçmişten tabii ki ders alacağız, geçmişten tabii ki ders çıkartacağız ama geleceği doğru analiz edebilmek için de araştırmaya, okumaya ve konjektürel raporları incelemeye devam etmemiz gerekiyor. Şimdi gelin birlikte bu beş tane şirket hangisidir kısaca bir bakalım. Burada yapacağım önemli bir nokta var, onun da hatırlatmasını yapayım. Öncelikle dolar bazlı büyüdüğün ya da büyüyemediğini test edebilmemiz için doların iki senelik kuruna bakacağım. Yani bir iki bin yirmi birdeki kuruna bakacağız, bir de iki bin yirmi üçteki kuruna bakacağız ve ona göre çarpma bölme işlemlerimizi yaparak sonuçlarımızı çıkartacağız. iki bin yirmi bir yılına baktığımda doları sekiz buçuk lira olarak kabul ediyorum. Önce bunu notlarımıza yazalım. iki bin yirmi üçte de yani şu anda da baktığımızda dolar otuz lira olarak kabul ediyoruz. iki bin yirmi birdeki temettü dağıtımı kaç dolara tekabül ediyor? iki bin yirmi üçteki kaç dolara tekabül ediyor? Bu beş şirkette buna bakacağız aslında kısaca. Fakat siz daha eski tarihlerden itibaren bakabilirsiniz. Farklı şirketlere bakabilirsiniz. İncelemeyi daha da yani bu analiz metodunu daha da faydasını genişleterek daha büyük düzleme yayma imkanınız da vardır. Gelin birlikte kanala abone olup beğeni butonuna basıp yorum atıp katıl tarafına kayıt olduysanız bu önemli videoya geçelim. Bana göre son zamanlarda yüklediğimiz en önemli videolardan bir tanesidir diyebilirim. Şimdi öncelikle bir notumuz var. Şirketlerin temettülerinin dolar bazlı senelerdir büyümesini istiyoruz. Çünkü dolar bazlı temettüsü senelerdir artan bir sürü yabancı hisse senedi var. Bizim yabancı hisse senetlerinin yanına bu yerli hisse senetlerini de koyabilmemiz için mutlaka dolar bazlı devamlı olarak büyüdüklerinden emin olmamız gerekiyor. Bir diğer önemli noktamıza geldiğimizde dağıtma oranlarına da dikkat etmemiz gerekiyor. Hangi dağıtma oranları? Temettü dağıtma oranları. Yani iki bin yirmi birde şirket karlarının yüzde otuzunu temettü dağıtıyor. iki bin yirmi üçte yüzde seksenini temettü dağıtıyorsa o zaman bu tam olarak reel bazlı dolar bazlı bir büyüme demek değildir. Neden?
E çünkü karının yüzde otuzunun dolar karşılığıyla yüzde sekseninin dolar karşılığı zaten aynı olmayacaktır. O yüzden hemen hemen aynı dağıtma oranlarında olacak ya da biz onu bölüp çarpacağız. Örneğin yüzde kırk dağıtma oranıyla dolar bazlı bir lira dağıttı, yüzde bir dolar dağıttı. yüzde seksen dağıtma oranıyla iki lira iki dolar dağıttıysa henüz eşit. iki doların üzerine çıktığı zaman bir büyüme var diyebileceğiz. Bunlar önemli anekdotlardı. Oldukça güzel analiz ve bilim içeren bir video ile birlikteyiz. Hemen hızlı hızlı hisselerimize bakalım. Buradaki ilk şirketimizin Doğaç olduğunu, Doğuş Otomotiv olduğunu göreceğiz. İşte burada dediğim gibi konjektürel olarak artıları eksileri iyi bilmemiz gerekiyor. Örneğin önümüzdeki beş senede otomotiv piyasasının bu kadar hızlı gitmeyeceğini düşünüyorsak burada artıyı eksiği çıkartmayı eklemeyi doğru şekilde yapmamız gerekiyor. İşte konjektürel yorum ve piyasa analizi dediğimiz nokta burası. Hemen sermaye arttırım ve temettülere gidiyoruz. Zaten hesap makinemiz yanımda. Ben daha önce de hesaplamasını yapmıştım. Şimdi Doğuş Otomotiv'e baktığımız zaman iki lira otuz kuruş, yani iki virgül üç liralık bir temettü dağıtımı gerçekleştiriyor. Ne zaman? Bakın iki bin yirmi birde. Hızlı hızlı geçeceğim. Videoları durdurarak da siz takip edebilirsiniz. iki bin yirmi birde iki lira otuz kuruşluk bir temettü dağıtımı söz konusu. Bunu ne yapıyoruz? Gidiyoruz sekiz buçuk olarak kabul ettiğimiz dolar kuruna bölüyoruz. iki virgül üç bölü sekiz virgül beş dediğimiz zaman iki nokta sıfır nokta yirmi yedilik bir dolar karşılığı çıktığını görebiliyoruz burada. Peki o zaman gidelim iki bin yirmi üç yılına da bakalım. Dağıtma oranlarını kontrol ettiğimiz zaman yüzde altmışlık bir temettü dağıtımı iki bin yirmi bir yılında söz konusu. Hemen iki bin yirmi üç yılına baktığımızda da aşağı yukarı yüzde altmış beş yetmiş civarında bir temettü dağıtımı söz konusu. Yani hemen hemen kafa kafaya. Bu kadar da inceleyip sık dokunmamıza gerek yok. on lira artı sekiz lira artı beş lira iki bin yirmi üç yılında toplam yirmi üç liralık bir temettü dağıtımı söz konusu. Bu yirmi üç lirayı otuz liraya böldüğümüz zaman sıfır nokta yetmiş altı katsayısını buluyoruz. Yani sıfır nokta yirmi yediden sıfır nokta yetmiş altıya bir geçiş var. Aşağı yukarı üç sene içerisinde ya da yirmi birden yirmi üçe toplamda temettü büyümesi dolar bazlı üç katına çıkmış. üç katlık bir temettü büyümesi demek zaten zirve seviyelerdeki bir temettü büyümesi demektir. Aynı orandaki bakarsanız zaten hisse fiyat büyümesi de buna karşılık gelecektir. Ve sadece hisse fiyatı büyümesi için değil, dolar bazlı temettüsü de büyüyorsa bu şirketin agresif büyüdüğünü, doğru bir yönetim organizasyonu yapısına sahip olduğunu, ivmeli hareketinin devam ettiğini, burada yine önemli noktalardan bir tanesi yabancı alternatifleriyle kıyaslandığında da ön plana çıkabileceği algılarını da bizlere vermiş oluyor. Hemen bir şirkete daha bakalım. Burada Ford Otomotiv'i göreceğiz. Hemen hızlıca Ford Otomotiv'i açalım. Tamamen birebir aynı şeyleri yapacağım. iki bin yirmi bir yılına geldiğimizde toplam dağıtma oranının aşağı yukarı yüzde seksen altı olduğunu görüyoruz. Aşağı yukarı değil, yüzde seksen altı olduğunu görüyoruz. iki bin yirmi üç yılına baktığımızda ise yüzde seksen iki seksen üç civarında olduğunu görüyoruz. Yine hemen hemen aynı kabul edebiliriz. iki bin yirmi bir yılına baktığımız zaman tam sekiz buçuk lira. Şurada topluyorum sekiz buçuk lira, yani bir dolar temettü dağıttığını görüyoruz. iki bin yirmi üç yılına baktığımızda ise otuz sekiz lira, yani bir doların epey üzerinde olduğunu görüyoruz. otuz sekiz bölü otuz yaptığımızda bir nokta yirmi altı, yani iki senede aslında yüzde yirmi beş dolar bazlı temettü büyümesi olduğunu net bir şekilde ifade edebiliriz. Bunu net bir şekilde görebiliyoruz diyebilirim. İkinci şirketimiz Ford Otomotiv'di.
Karşımıza üçüncü şirket olarak Vakko çıkacak. Hemen hızlıca bir Vakko'ya geçiş sağlayalım. Zaten tekstilde bir brand olmanın, bir marka olmanın, dünya çapında olmanın ne kadar önemli olduğunu da orada daha önceden konuşmuştuk. sıfır virgül kırk dört bölü sekiz buçuk yaptığımız zaman sıfır virgül sıfır beşlik bir katsayı çıkıyor karşımıza. Yani sıfır virgül sıfır beş dolara tekabül ettiğini görebiliyoruz. Hemen ne yapıyoruz? iki bin yirmi üç yılındaysa iki virgül kırk yedi yazamadım. Hemen tekrar düzgün yazalım. iki virgül kırk yedi bölü otuz yazdığımızda karşımıza sıfır nokta sıfır sekiz katsayısı çıkıyor. Bu da hemen hemen dolar bazlı yüzde elli civarında, yüzde altmış civarında bir büyümeye tekabül etmiş oluyor lot başına düşende. Ve şuradaki önemli bir farksa iki bin yirmi üç yılında sadece yüzde kırk bir dağıtım oranıyla bunu sağlayabilmiş. iki bin yirmi birde yüzde altı yüz yirmi ve iki bin yirmi ikide ise yüzde yetmiş sekizlik dağıtım oranları söz konusuymuş. Yani aslında dağıtım oranlarında da bir iki katlı göz önünde bulundurursak sıfır nokta sıfır sekiz değil, bunun daha yukarılarda olduğunu, sıfır nokta on altı civarında olabileceğini görüyoruz. Bu da dolar bazlı üç katlık bir büyümeyi yine bizlere sunmuş oluyor. Bir sonraki şirketimiz yine tekstilde beğendiğimiz bir şirket olan Yunsa'dır. Ha bu arada şunu da söyleyebilirim. Eğer müsait zamanınızda varsa yorumlarda birlikte tartışabiliriz. Bu beş şirket haricinde dolar bazlı temettüsünü iki bin yirmi birden iki bin yirmi üçe, ki bunları baz değer aldığımız için söylüyorum. Farklı tarihlerde baz değer alınabilir. Örneğin iki bin on dört ile iki bin yirmi dördü açıklayınca son on seneyi de baz alabiliriz ama yine biz iki bin yirmi bir ile iki bin yirmi üç yılları arasına baktığımızda dolar bazlı temettüsünü büyütmeyi başarabilen başka şirket var mı? Araştırıp yorumlara yazarsanız ben de eğer gözden kaçırdığım varsa tekrar bakacağım. Çünkü buradan şuraya geleceğim. Bizim zaten Finans ve Borsa kanalı yatırımcıları olarak siz izleyicilerin bizim bu beş şirketin beşinde de daha önce çok kez konuştuğumuzu, daha önce çok kez bilançosunu incelediğimizi, geleceğinden memnun olduğumuzu, faaliyet raporlarını incelediğimizi, mini portföylerimizin de model portföylerimizin de içerisine aldığımızı biliyorsunuz. Demek ki bizler burada doğru hisselerde analiz yapıyoruz. Doğru şirketler üzerine yoğunlaşıyoruz. Bunları uzun vade tuttuğumuzda da doğru sonuçlara ulaşacağımızı da çok net görebiliyorsunuz. Ford Otomotiv'de, Doğaç'ta, Vakko'da, Yunsa'da son şirketimiz olan Logo Yazılım'da bizim defalarca konuştuğumuz temettü şirketleri arasındadır. Hatta bazı yeni gelen izleyicilerin hep niye aynı şirketleri söylüyorsun hocam diyeceği kadar çok üzerinde durduğumuz şirketlerdir. Hemen Yunsa ile devam edelim. iki bin yirmi bir yılına geldiğimizde yüzde iki yüz kırklık bir dağıtım oranı var. Öncelikle bunu bir bilelim. Toplam dağıtımının iki bin yirmi bir yılı itibariyle sıfır nokta yedi olduğunu görüyorum. O zaman sıfır nokta yedi bölü sekiz buçuk yaptığımda karşıma sıfır nokta sıfır sekizlik bir katsayı çıkmış oluyor ya da e, sente tekabül ettiğini de görebiliyoruz. iki bin yirmi üç yılında dört virgül altmışı görüyorum. O zaman dört virgül altı bölü otuz yaptığımda karşıma sıfır virgül on beşlik bir sonuç çıkmış oluyor. Yani yine iki senede iki bin yirmi birden iki bin yirmi üçe kadar, işte üçünü de sayarsanız üç sene ama iki senede dolar bazlı üçe katladığını gör, ikiye katladığını düzeltiyorum, görüyoruz. Neyi? Temettü büyümesini dolar bazlı ikiye katlıyor iki sene içerisinde. Tabii ki dolar bazlı otuz senedir büyüyen, yirmi senedir büyüyen, on senedir büyüyen yabancı hisse senetleri, Amerika tabanlı hisse senetleri var ama bunların seneden seneye temettü büyümeleri yüzde sıfır bir, sıfır iki, sıfır sıfır üç boyutunda. Son on senede temettüsünü yüzde on ancak büyütebiliyor. Son yirmi senede temettüsünü yüzde otuz kırk ancak büyütebiliyor. Biz burada örneğin Yunsa'da son iki sene içerisinde yüzde yüz temettü büyütmesini görüyoruz lot başına. Bu da çok önemli bir noktadır. Bir de dediğim gibi tekrar dağıtma oranlarını da dikkate aldığımızda bunun daha da arttığını göreceğiz. Son şirketimiz Logo Yazılım'a bakalım. Logo Yazılım'a da geldiğimizde yine tamamen aynı mantığı uyguladığımızı göreceksiniz. iki bin yirmi bir yılında şirketin bir liralık bir temettü dağıtımı söz konusu, yüzde yirmi altısını dağıtıyor. iki bin yirmi üçte yüzde otuz altısını dağıtıyor. Burada hani ufak bir aslında lehte bir durum söz konusu olduğunu da görebiliyoruz. Şimdi bir bölü burada sekiz buçuk yaptığımız zaman sıfır nokta sıfır birlik bir dağıtımın söz konusu, sıfır nokta sıfır on bir yazalım hatta, sıfır nokta sıfır on birlik bir temettü dağıtımının söz konusu olduğunu görüyoruz. Şimdi buradaysa bir lira otuz beş kuruş söz konusu. O zaman bir lira otuz beş bölü otuz yaptığımızda sıfır nokta sıfır kırk beş var ve geriye gidilmiş gibi gözüküyor. Burada isterseniz videoyu durdurun, neden böyle olduğunu yorumlara yazmaya çalışın. Eğitimleri alan Finans ve Borsa kanalı yatırımcısıyla almayanlar arasında ya da hızlı bir şekilde bunu keşfedebilenlerle yorumlarda buluşalım istedim sadece. Şimdi bakın burada aslında önemli nokta şu. iki bin yirmi birde temettü dağıtımı dördüncü ayda dağıtılırken otuz, e, düzeltiyorum yirmi beş milyon ödenmiş sermaye üzerinden gerçekleşiyordu. Fakat temettü dağıtımından sonra yani iki bin yirmi üçü kıyaslarken ödenmiş sermaye yüz milyona çıkıyor. Yani siz hiçbir şey yapmadan lot sayınız dörde katlanacağı için bu bedelsiz verilen bir ödenmiş sermaye artışı gerçekleştiği için burada aslında bizim çıkarttığımız sonucu dört ile çarpmamız gerekiyor. Bunu iyi bilmeliyiz. Yani sonucumuz sıfır virgül sıfır kırk beş çıkmıştı. Biz bunu dört ile çarptığımız zaman sıfır virgül on sekize bir geçiş söz konusu. Bir önceki değerimiz neydi? sıfır virgül on birdi. Yine aşağı yukarı yüzde yetmiş civarında dolar bazlı büyümeyi iki senede gerçekleştiren beşinci şirketimizin de Logo Yazılımı olduğunu bu noktada görmüş oluyoruz. Videomuzun sonuna gelirken gerçek manada temettülerini dolar bazlı büyüten, ana fiyatlarını dolar bazlı büyüten, gelişmeye çok net şekilde reel büyümeye de devam edebilecek ve globalde de kapışabilecek kadar kaliteli ivmesi olan beş şirketimize, beş temettü şirketimize baktığımızda Ford Otomotiv, Doğaç, Vakko, Yunsa ve Logo'yu görmüş oluyoruz. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Eğer sizler için faydalı olduysa kanala abone olarak, beğeni butonuna basarak, yorum atarak ve katıl tarafına kayıt olarak bizlere destek olabilirsiniz. Özellikle katıl tarafındaki canlı yayınlara katılmanız çok çok sağlıklı olacaktır diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.